Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben mutfağımda fırında patlıcan oturtması yapacağım arkadaşlar. Şöyle yuvarlak patlıcanlarım var. Gördüğünüz gibi saplarını temizledim. E, şuralarında şöyle bir temizledim, şöyle aldım. Şuralarını şöyle iz olan yerler şöyle alıyoruz. Şu şekilde patlıcanlarımı şu şekilde ortadan ikiye bölüyorum. Şöyle. Tam ortasından. Patlıcanlarınız aynı büyüklükte olursa daha güzel olur arkadaşlar. Pişerken eşit pişer. Benimki biraz şu büyük. Tepsim dolarsa onu koymayacağım. Ee, şöyle bir meyve bıçağıyla da patlıcanımı şöyle şu şekilde çiziyorum. Çizikler atıyorum. Şu şekilde. Bu şekilde çizikler attıktan sonra şöyle e, şu bir zeytinyağı koydum. Sıvı yağ, siz istediğiniz sıvı yağı kullanabilirsiniz. Ben zeytinyağını tercih ettim. Patlıcanlarım her tarafını fırçayla güzelce yağlıyorum arkadaşlar. Kuru yeri kalmasın. Aksi takdirde patlıcanlarınız kurur, güzel pişmez. Bu şekilde. Ben ailenin durumuna göre patlıcan ayarladım. Ee, bize fazla bilgi gelir ama tepsim boş kalmasın. Siz ailenizin durumuna göre daha küçük veya daha büyük tepside e, bu yemeği yapabilirsiniz. Bütün patlıcanlarımı güzelce fırçayla yağladım. Fırınımda iki yüz derece açtım. Isınmaya bıraktım. Şimdi patlıcanlarımı fırınıma veriyorum. Şimdi patlıcanlarım bir yandan pişerken ben diğer yandan da e, patlıcanlarımın e, harcını hazırlıyorum. Burada iki tane yeşil biberim var. Bir tane küçük dolmalık. Yani benim bahçemden kopardım. Bu kadar oldu arkadaşlar. E, daha fazla büyümedi. Şöyle bir başta soğanım var. Bunları doğrayacağım. Biberleriniz illaki kırmızı olacak, yeşil olacak diye bir şey yok. Evinizde ne varsa. Ee, ben bunları bahçemden toparladığım biberler. Ben karışık doğradım. Sadece kırmızı doğrayabilirsiniz. Yeşil de doğrayabilirsiniz. Tercih sizin arkadaşlar. Zevkinize göre doğrayın.
Soğanlarımı da doğrayacağım. Doğruyorum. Şöyle. Burada yüz elli iki yüz gram, iki yüz elli gram kadar kıymam var. Onun içerisinde biberlerimi ilave ediyorum. Ve bunları güzelce soteleyeceğim. İçerisine bir yemek kaşığı salça, şöyle yarım çay kaşığı karabiber isteğe göre, istemezseniz koymayabilirsiniz. Bir çay yemek kaşığı kırmızı toz biber koyuyorum. İsterseniz siz salça yerine bir su bardağı domates püresi de koyabilirsiniz. Ben e, uğraşmak istemedim açıkçası. Bunları güzelce soteleyeceğim. Bunları sotelemek için bir fincan sıvı yağ koydum. Artık harcım hazır. Ocağımı kapatıyorum. Patlıcanlarım da pişti. Benim fırınımda iki yüz derece yirmi beş dakikada pişti arkadaşlar. Şöyle elimde bir yemek kaşığıyla patlıcanlarımı ortalarına şu şekilde bastırıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi patlıcanlarımı bastırdım içine ama biraz içine çok çökmeyenlere içlerine biraz kaşıkla aldım. Ee, daha çok iç harcı koyayım diye. İsterseniz siz almayı da bilirsiniz. Şimdi bir patlıcanlarımı tuzluyorum şöyle. Çok hafif, çok değil. Az. Şu büyük olan patlıcan daha yumuşaktı arkadaşlar. Biraz büyük yaparsanız daha güzel olacak sanırım. Şimdi harcımı patlıcanın içine dolduruyorum. Bu şekilde. Şimdi üzerlerinde şöyle birer dilim domatesimi koyuyorum. Sanırım göremiyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi üzerlerinden biraz damak tadıma göre tuz döküyorum. Domates tuzlu sever çünkü.
Çok koymadım, birazcık. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz, abone olursanız, bana destek olursanız çok sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum, beğenilerinizi bekliyorum, desteklerinizi bekliyorum. Abone olur da kanalımın büyümesine yardımcı olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Videolarımı izliyorsunuz fakat abone olmuyorsunuz. Üzerine şimdi bir bardak da su koyacağım yanmaması için. İsterseniz e, bu suyu domates salçasıyla açabilirsiniz. E, domates sos e, bir de yapabilirsiniz. Fakat ben üzerine domates koyduğum için e, domates salçası koymadım. Yemeğimi şimdi tekrar fırınıma veriyorum. Evet arkadaşlar, yemeğim de pişti. Benim fırınımı ikinci koyuşumda yirmi yirmi beş dakikada pişti. Siz fırınızın ısısını ona göre ayarlarsınız. Şöyle bir servis tabağıma alıyorum. Suyunu biraz daha da fazla koyabilirsiniz. Biraz daha fazla pişirmek için. İsterseniz yanına e, pilav, salata, ayranla da e, servis yapabilirsiniz. E, ben yapmadım. Biz evde fazla kalabalık değiliz. Misafir içinde olursa dediğim gibi yanında pilav, ayran, salataya servis yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Bir videomdan sonuna geldim. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.